Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı bir kastım, bana ne çıktı size göstereyim mi? Surge Cin çıktı. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar bu arada da kaç gündür video atmadığım için özür dilerim. Hastaydım. Bir de çok canım sıkılıyordu. Hastaydım zaten. Karnım falan. Arkadaşlar dükkandaki tekliflere bakın. Bu kadar teklif görmedim hayatımda ya. Arkadaşlar bana az önce savaş kutusundan, mega kutudan 6 yazdı Rosa çıktı. Ben de anlamadım valla. Arkadaşlar bana sordu nasıl çıktı onu size anlatayım. Arkadaşlar bakın iki enderim yoktu bak. Bakın arkadaşlar El Primo ile Poco'm vardı, Rosa'mla Barley yoktu. Mega kutu açtım. Büyük kutu açtım. 38 altın dedi, gözümü kapattım. Bastım Surge. Ben de dedim Allah'ım ne oluyor? Bana bir şans mı geldi filan bir şeyler dedim ya. Hadi arkadaşlar neyse ilk önce hangi karakterle oynayalım? Tabii Surge ile oynayalım. Surge Reis. Surge ben nasıl çıktı ama bunu inanamıyorum. Oo. Takım Leon, Surge, El Primo. İnternet kasabilir arkadaşlar. İnternet, babamın internet şu anda 8 GB. İlk 4 GB harcıyorum. 8 GB. İlk 5 GB var daha. Allah! Surge inme. Surge Pro'yum. Anam yedik ya. Kupa düştüm ya. 4 eksi yedim. Şu anda arkadaşlar benim hesabım silindi. Bunu biliyorsunuzdur. Şu anda durun, bizim kulüp vardı. Daha katılamıyorum. Aile dostu demişim. Ben bu hesabı daha silmem, bana ne ya. Arkadaşlar bu hesap çok iyi. Bu hesaba daha baya bir güzel karakterler çıkar. Bizim adımız baba 100 kişiden 25 kişiye düşmüş la. Benim eski hesap arkadaşlar. Kıdemli üyeyim. Şimdi ikinciyim. Kıdemli üye Leon, Nani, Colette. Edgar'ı ben almadım. Onu bilmiyorum. Sanırım abim almış. Evet.
Ya artık diyeceğim bir şey yok ya. Surge'yle oynadığımıza göre şimdi Cin'le oynuyoruz. Sıra sıra gidip oynayacağım. Etkinliklerde sıra sıra değil. Sadece savaş topu ve tek hesaplaşma oynayacağım. İnternette bir sıkıntı var. Uf, takım yakıyor. Keşke ben de Surge alsaydım 3 kromatik bir arada ya. Arkadaşlar ücretsiz Brock kostümünü aldıysanız videoyu beğenin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, ben olmazsınız biliyorum. Hadi be bir 15 abone. 15 abone olalım. Arada kaldı. Oha nasıl şey ya. Ben aslında şeyle çok kötü oynarım. Gale dede ne yaptın dede ya? Ne yaptın ya? Toparlanı keserim. Aferin aferin aferin. Alın beyler. 20 can. Yeni yanaklara bakın. Tombik tombik. Gale dede dede dede. Dede elinden öperim dede. Ağzın Allah'ını seviyorsan dede. Abi ya. Kafam şey yüzümü göstereyim mi bilmiyorum. Boş verin video işte ya. Yüzümü biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar evimize taşınmamıza çok az kaldı bu arada. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar evimiz şu anda hazırlandı tamamıyla. Şu anda eşyaları koyuyoruz. Şu anda ben videodayım yalnız. Akşam oldu. Akşam saat şu anda kaçmış? Tam saat şu anda 6-7 olacak. Yani 7 dakika var 7'nin olmasına. Ha ha ha. Poco Pox Loco. Poco'nun sesini hiç sevmiyorum. Poco Pox Loco. Colette öldü. Ben cin olarak herkesi yenerim. Ben çünkü kötü cenem. Ya neden bağırdın ya? Babam da bağırma lan salak. Hayır ya. Bitti. Son dakikada kupa düşüyorum. Of, düşmedim Allah'tan ki.
Allah. Cinden sonra Edgar. Edgar kralım, adamım, adamım. Edgar benim adamım. Üşüdüm ya. Size bak kimi verin don't. O ne lan?
Wow, you are so awesome.
Koşun bizimkiler, avantaj. Bizim Edgar al attı. Adamın adı ne? Gembez. Gembez. Gol attı maç bitti.
So much tryharding.
Spike, Spike adamımsın be. Aslanım Spike.
Can't believe I have to do this.
Bak gibi de verdim dövdü. Ha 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 ha. Siz hayırdır birader? Ya boş ver, ben size abi, siz abimsiniz ya. Allah, internet. Tamam. 4 GB internet var arkadaşlar ama babamın internet. Çekiyor ama biraz. Aldı anne, aldı. Şey, kitap için anne, kitap. Maç bitti. Atkı vurma lan, yazık değil mi? Onlar da bir insan. Atkı! Lan Atkı diyorum. Bana ne abi, dövsün ya. 15 rütbe yapmama çok az kaldı Edgar'ı. Şimdiki Edgar'dan sonra Jackie. Arkadaşlar durun, bir Jackie'yi deneyeceğim. Aa, arkadaşlar Jackie çok iyi bir karakter, size nasıl neden göstereyim. Arkadaşlar bu değil, 1 dakika ultimi kasmam lazım. Tamam. 2 vuruşta ultiyi kasıyorum ya. Anlamıştırsınız şu anda bence. Arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Hasara bakın. Arkadaşlar saniye hasar bayağı bir ya abi. Jackie'nin bu huyunu çok ama çok seviyorum ya. Baksana. İki vuruşta kaç 50 bin 50 kaç burada sayamadım bile ya. Jackie'nin canından fazla vuruyor abi Jackie.
Tamam, artık çıkabiliriz. Arkadaşımı da alsam yanıma ya. Tamam, o birazdan gelecek arkadaşlar. O birazdan. Bu videodan sonra o gelecek. Tamam, Jackie. Jackie ile ben şu çorap hediye alanına oynayacağım. <coughs> Eski hesabımda da Jackie'nin aksesuarı vardı be. Lan Edgar, Edgar aldın sen onları değil mi? Salak. <laughs> Hayır. Lan hayır. Ya Jackie sen de benim başımı karardın ya. Oha ne yapıyorsun ya? Oha Edgar sen adamın dibisin be. Adamsın lan. Kralsın sen. Kral. Yeter be. Çabuk çabuk. Ve maç bitiyor. Adım da Ömer Pro'ya. Arkadaşlar isterseniz size ID'mi şu anda göstereyim arkadaşlar. Mutlaka bu videoyu izleyin arkadaşlar. Yorumlara adınızı ve ID'nizi yazın arkadaşlar. Hatta ID'nizi yazın, ID'ni yazın sadece arkadaşlar. Şu anda ID'mi P J J O C tekrar P J J O C O 8 L P O 8 L P O 8 L P. Şu anda arkadaşlar yorumlara yazın. Hatta kulüp oluşturayım arkadaşlar. Kulübüme de katılın. Durun arkadaşlar. Ne kulübün adı? Ne ya? Ne yapsam acaba? Tamam arkadaşlar, bu kulübü şimdi yapmayayım arkadaşlar. Siz yorumlara yazarsınız. Kulübün adını ne koyayım? Dur şimşekler koyayım şimdi. Şimşek takipçiler. Ta ki ler. Takipçiler. Şimşek takımı yapayım ya. Takımı.
Arkadaşlar kulübe katılmayı unutmayın. Şimşek takımı. Rozetti de arkadaşlar şey yanlış koymuşum. Kırmızı şimşek arkadaşlar. Ve 0 kupa gereken arkadaşlar. Oluşturdum ve kulüp. Arkadaşlar gelebilirsiniz kulübe bu arada. Kaç kupa olduğunuzu yazın. Aile dostu olamayanlar yapacak bir şey yok, gelemezler. Arkadaşlar Jackie ile oynadım. Rico ile de oynayayım arkadaşlar. Bitirelim videoyu. Tek hesaplaşma oynayacağım Rico ile. Siz sadece şu anda ekranı görüyorsunuz sanırım. Direkt ölürüm ya. Ben de yaptığım kulübüme katılmayı unutmayın arkadaşlar. Takipçimseniz kulüp sohbetinden abi seni takipçinim yazabilirsiniz. Rico Rico aldık. Direkt arkadaşlar. Tara! Körüm lan ben. Tam bir körüm he. Seni hiç görmedim Tara, bravo. Mükemmel yere saklanmışsın he. Vallahi. Anam! Öldüm ya. 6. oldum. Arkadaşlar neyse videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada şimdi bir tane daha video gelecek. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.